Nar patlatan mı dersiniz, masanın altında üzüm yiyen mi, dileğini bir kağıda yazarak cüzdanına koyan mı? Kimi inanarak, kimi eğlenerek yapıyor bu ritüelleri. Yeni yıl herkes için umutla karşılanıyor. Peki sizin için yeni yıla girerken şans ve bereket getirdiğine inandığınız bir ritüeliniz var mı?
Üzüm de yemedik.
Yeni yıla sayılı saatler kaldı. Türkiye yine şans ritüellerine hazırlanıyor. Saat tam 00 olduğunda kapının önünde nar patlatan da var, kapıya tuz döken de. Hepsinin ise ortak bir dileği var. Sağlıklı ve bereketli bir yıl.
Sadece üzüm yemeği yaptım şu ana kadar.
Tuttu mu peki?
Tutmak üzere.
Dünyanın dört bir yanında farklı kültürlerde uygulanan ritüellerle yeni yıla giriliyor. Yeni yıla nasıl girersen o yılın öyle geçer düşüncesi insanları kendilerine şans, sağlık, bereket getireceğine inandıkları uygulamalara yöneltiyor. Bazıları yaşadığı kötü anıları geride bırakmak için yeni yıla girmeden bir kağıda yazarak yakıyor, bazıları ise beklentilerini yazarak yastığının altına koyuyor. Bunlar bilindik ritüeller. Bir de ender de olsa uygulananlar var.
Ben yılbaşında kar küresi alıp ya da böyle kar spreyi alıp onu havaya yaparak dilekler diliyorum. Orada da bütün sevdiklerime bu dileklerimi iletiyorum.
Yeni yıl gecesi saatler 00'a yaklaştığında birçok evde aynı heyecan yaşanıyor. Şans getirsin diye cüzdanlar dolduruluyor, bozuk paralar ceplere konuluyor. Tabi bu geceyi ritüel yapmadan geçirenler de var.
Evde oturup mandalina yemek sadece, başka bir şey yok.
Gece yarısında 12 üzüm yiyip her üzümde dilek tutanlar, kapıyı açıp yeni yılın şansını içeri davet edenler de var. Hatta bu ritüellerle kalmayıp kırmızı yeşil kıyafet seçenler, sofraya mercimek, nar, yeşillik koyanlar. Uygulama farklı olsa da dilekler ortak.
Para ya. Paradır büyük ihtimal. Sağlıktan sonra para isterim.
Ankara'ya gelmek oldu. İlk kez şehir dışında bir kutlama olacak.
Kimi inanıyor, kimi eğlencesine yapılıyor. Buradaki asıl amaç umutlarla dolu yeni bir yıla girebilmek.
Bu yıl nasıl geçti?
Zordu.
Bir cümleyle anlatın desem.
Kasvetli.